Evet, hızlı virajlara bakalım. Neler oluyor? Wow. Çok güçlü ve gücü hissediyorsunuz. Gerçekten çok güçlü. Hiç umurunda değil. Kaçta gittiğinizin önemi yok. Şimdi az evvel altı ile girdim oraya. Overdrive'dı bu. Bir beş yapacağım. Şu araba müsaade ederse. Etmeyecek. Çıkış yapalım bakalım. Çantalar da var. Unutmayalım. Çok keyifli. Stabil. Sağlam duruyor. Arka çantalardan dolayı böyle biraz yüz seksenlerde falan yatıkken arka tarafta böyle bir oynama hissediyorsunuz ki bu da normal. Zaten o çanta burada şu an tutuyor onu böyle. Yani rüzgarı tutuyor. Güzel. Keyifli. Yani ee, bozmuyor motor kendini. Gerçekten bozmuyor. Buradaki atladığım yerler biraz hızlı. Mesela burası da öyle bakalım. Hemen yapışıyor yere. Şurada radar olabilir. O yüzden biraz hızımızı düşürelim. Sağa yanaşıp. Bakalım var mı? Buranın çıkışında radar oluyor genelde.
Gözükmüyor. Gidebiliriz. Bir de akselerasyona bakalım. Madem yavaşladık, arkada da hazır kimse yokken. Şöyle duralım. Haydi bakalım. Hey. Hızlı. Çok güçlü bir makine bu. Beşinci vites yüz doksan yedi. iki yüzde yapar. Gazı kestiğinizde öne yükleniyor makine ama çantalar tabii dengeyi birazcık sarsıyor. Şu beyazı geçelim. Çıkışta bakalım. Ha. Evet, çantalar rahatsız ediyor. Yüksek hızlarda. Bu normal zaten. Çok güçlü. Gerçekten çok güçlü. Gazı açtığınızda, ki bu rüzgarda aslında e, stabiliteye çok etki ediyor. Gazı açtığınızda e, arka taraftaki o ivmenin gerçekten e, sizi ittiğini hissediyorsunuz. Yani çok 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 güçlü bir makine. Süspansiyonları e, destekliyor. Tabii bu kadar güçlü bir makinede, bu kadar uzun bacaklı bir makine bu sonuçta. Yani süspansiyonun çalışma aralığı yüksek. Böyle bir makinede bu kadar sert gaz açıp e, ağırlığı önden arkaya aldığınızda ön taraftaki o belki görüyorsunuz hafif bir böyle oynama oluyor ama kopmuyor makine, rahatsız hissetmiyorsunuz. Ama tabii çanta her şey. Çanta dengeyi bozuyor. Yani yüz elli yüz altmışlarda falan çantasız kullansa, yani çantalı yüz elli yüz altmışı geçmezseniz bir şey olmuyor makineye. Evet, bozukta da mesela yatıkken işte bir viraja girdim şimdi. Orası bozuktu. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Zemin bozuk olmasına rağmen stabilitesini bozmuyor mesela.
Yatırdığınız yerde kalıyor. Oynamıyor. Yani sağa sola hareket etmiyor. Sonuçta ön tarafı on dokuz inç olan bir e, motosiklet kullanıyoruz. Ön jantı. Yani. Evet, yüksek hızda e, çantayla yüz elli yüz altmışı geçmeyin. Üstünde sanıyorum e, herhangi bir sorun yaşatmaz. Çünkü o çantanın yattıktan sonra üzerine binen yan rüzgar motoru şöyle hafif bir sallıyor. Bu da normal, çok normal. Tüm motorların e, yaşadığı bir şey bu. Enteresan bir şey değil. Zaten üretici de çantayla yapmanız gereken e, hızın ne olduğunu söylüyor.
Intercom failed. Try again later.
Bunda bir enteresanlık yok. Evet, bir gaz keselim bakalım ön tarafa ne yapıyor. Yatıkken güzel. Şurayı biraz hızlı dönelim. Hadi bakalım. Evet. Yapıştır. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Çok güven veriyor motor. Çok hissediyorsunuz o güveni. Gerçekten çok güven veriyor. Biraz zorlayalım bakalım. Islak mı buralar sanki? Polis var sandım ama yokmuş. Bu rüzgarlar, ya bu hızlarda rüzgar kaskınıza dahi gelmiyor.
Intercom failed. Try again later.
Motorun gücünü istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz ve motorun ön takımı, işte yani alt takımı, yürüyen aksamı size ciddi anlamda destek veriyor.
Evet. Evet, gerçekten yüksek hız için çok başarılı bir alet diyebiliriz. Şuradan girelim. Bir bozuk yol bakalım. Sonra dönüşte oraya bakarız. Çünkü hava iyi değil. Mikro iklim var. Daha böyle yüksekte, daha açık arazide bakacağız. Burada görüyorsunuz ıslaklıklar var. Çok e, yüklenemeyebiliriz makineye. Belki darlık tarafında şimdi çıkacağız oraya. Orada yüklenebiliriz. O zaman e, oraya doğru giderken şu bozuk yollara bir bakalım. Heh. Çok sağlam rüzgar var. Burayı ümit ediyorum biraz daha kurutmuştur. E işte. Yer yer yine ıslaklıklar var. O yüzden çok güvenemiyorsunuz. Gerçekten iyi rüzgar var bugün. Yani yatıkken bu motor gazı açmanız, kapatmanız ve e, daha doğrusu sanki gaz aç diye hani e, yaratılmış. Yani yatıkta istediğin kadar gaz açabilirsin diye yaratılmış. Şöyle düz geçeyim. Ondan sonra e, bu zemin de çok böyle hani temiz bir zemin değil. E, oradan buraya işte e, benzinlikten bu tarafa sürüyorum. Ne bacağımda ne e, popomda bir uyuşma yok. Ondan sonra e, bugün rüzgarlı bir gün, ciddi rüzgarlı bir gün motosiklet için. E, buna rağmen rüzgarı da hissetmiyorum. Yani zaten e, o ön cam e, gerçekten hiçbir şekilde rüzgar getirmiyor. En inik haldeyken bile. Kaldı ki bu rüzgarlı havada bile motor da etkilenmiyor yani. Mesela yatıkta vitesi değiştir, o çok çok keyifli. Çok. Stabil. Hadi bakalım, burada belki biraz fren çalışır. Evet. <laughs> Şey gibi, e, joystick kol gibi oynuyorsunuz motorla. Hani o e, şey var ya, hmm, eskiden oyun konsollarında vardı joystick kollar. Motor onun gibi. <laughs> Joystick kol gibi oynuyorsunuz. Gerçekten Geçelim mi, geçelim mi, geçelim. Çabuk geçeriz, çok yavaş gidiyor. Oradan yatır, buradan kaldır. Hiç. Heh. Yani şöyle, bu motora ağır dedik. Evet, ağır. Şehir içerisinde biraz işçilik gerektiriyor. Evet, gerektiriyor. Fakat e, haricindeki tüm yol tiplerinde, yani uzun yolda, işte e, birbirini sık takip eden dar virajlarda motor çok konforlu, çok stabil, çok eğlenceli. Ne istiyorsanız size yapıyor. Ondan sonra buradan böyle mesela iniyorsunuz. Aşağı iniş virajlarına bakıyoruz şimdi. Gaz kapatalım bir sertçe. Evet, yüklenmiyor öne. Süspansiyon güzel çalışıyor. Şimdi şuradaki hairpin'i şöyle bir... Hadi bakalım. Evet. Şöyle bırakalım. Evet, ağırlıkla çok güzel iniyor. Sola çekiyor. Niye? Çanta fazla yüklü. Çantaya fazla şey koymuş. Pam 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 pam. Ee, vücut ağırlığıyla ne yapıyor diye buraya yavaş indim. Göreyim istedim çünkü onu hissetmek istedim ne oluyor diye. Mesela yatıkken bozuk zeminden geçtiğinizde e, gerçekten süspansiyonlar doğru iş yapıyor. Hiç hissetmiyorsunuz bir de. Evet. Bunu soracağım ben teknik olarak. O ses gerçekten oralarda çalışıyor. O iki ve dört silindir meselesi bence. Yavaş. Kendi şeridinden gel canım. Bizim şeritten geldi. Çok çok kirli burası. Yağmur ve çamur beraber burada. Biraz yavaş gidelim. Bu yönlendirmeleri özellikle yapıyorum, sert olanları ki ne oluyor diye göreyim. Şey gibi, kalem gibi yolu çizin. Oradan gitsin yani.
Kaygan. Uhu. Kapat. Yönlendir aç. Ev kötü burası. Hadi be. Gidecektik işte. <sighs> Daha kuru bir havada
Battery level is low.
test etmek isterdim. Fakat e, dar virajlardaki bu eğlenceli hali gerçekten keyif veriyor insana. Hadi bakalım. Kuru ol, kuru ol. Çok iyi. Evet. Atari oynar gibi. Yavaş yavaş gidelim burada birazcık. Islak. Gerçekten Atari oynar gibi. Huh. Patır kütür gidiyorsunuz. Zemin bozukmuş. Motor yatıkmış. Arkadan öyle bitiyor ki. <laughs> Bu, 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 bu. Ha? Evet, güzel, güzel. Gerçekten ee, burada çok başarılı buldum. Burada gerçekten çok başarılı buldum. Okey, devam edeceğiz. Evet. <clears throat> Zemin kötü. Çok kötü. Ee, Ducati'nin ikinci vitesteki kompresyonuna bakıyoruz. Çok daha dar virajlarda gazı kestiğinizde verdiği tepkilere sadece bir viteste dört silindir olmasına rağmen iki silindir gibi bu hızlarda gerçekçi çalışıyor ama bunun çok büyük avantajını kullanıyorsunuz.
Akıp gitmiyor motosiklet. Mesela şimdi gazı keseceğim, biraz hızlı gideyim. Evet, bir iki silindir gibi. İki silindir çalıştığı için makine ciddi anlamda kompresyona giriyor. Ve gaz koluyla motoru yönetebiliyorsunuz sadece.
Intercom failed, try again later.
Evet, şimdi <clears throat> şehir içi sürüşüne biraz bakalım. Motosikletimizle dar yerlerden geçmek, bu ağırlığın şehir içerisindeki bize olan etkisi ne oluyor, nasıl hissediyoruz? Motorun ısısı, sıcaklığı, buna bakalım. Lastik havalarını düzelttikten sonra <clears throat> motosikletin şehir içerisindeki e, manevraları biraz daha düzeldi doğal olarak. İlk gün lastik havaları biraz inikmiş. Yani inik derken biraz da tabii şey var. E, ne derler? Farklılık var. bin iki yüz cc hemen hemen işte e, dolu deposu çantalarıyla beraber üç yüz kiloya yaklaşan bir motosikletin şehir içerisindeki, bu yükseklikteki motosikletin şehir içerisindeki e, kabiliyeti fena gözükmüyor. Koltuk ısıtmayı off dedim. Çünkü sıcak. Evet, şuradan bir kaçayım. Yani bir e, bin iki yüz cc büyük motor işte. Çok böyle enteresan bir kolaylığı yok. Zor değil. Ee, o gücü yerde tutmak için tabii ki bir stabilite lazım. O stabilite için de şey içerisinde böyle alayım, bol bol gezeyim, ee, <clears throat> günlük kullanayım, her yere gireyim çıkayım. Çıkar mısınız? Tabii ki çıkarsınız. Tabii ki e, günlükte kullanabilirsiniz. Fakat kolaylık açısından çok da böyle gün içerisinde size destek verecek bir e, durum olmaz. İşte ağır sonuçta, normal, enteresan değil. E, yakıtı biraz yüksek geldi bana. E, on dört buçuk on beş litre, dur bakayım, on üç buçuk litre yakıt aldık, pardon. Yani on dört litre yakıtla deyin. E, Şile'ye gittim geldim. Öyle söyleyeyim. Hmm, tabii biraz tempolu sürüş,
Intercom failed. Try again later.
biraz şehir içerisinde sürüş falan var. Gaz kolunu doğru kullanmıyoruz bu testlerde. Bana biraz yüksek geldi yakıtı. Umarım bununla ilgili bir şey yaparlar. Ee, peki klasiğe geri dönelim. Kim alsın bu motoru? Motoru kim alsın? Motoru kim alsın? Arkadaşlar motosikleti ee, sürüşünün böyle ee, yüzde otuzunu offroad'da yaparım ben. Yani yol dışında yaparım. Ee, sonra <clears throat> böyle yolda da gideyim. Yolda giderken de bunu tempolu yapayım ama. İşte çantalarım olsun. Beni uzun seyahatlerde yormasın. Yani çant yük taşımak adına yormasın. Ondan sonra e, yakıt benim için önemli değil. Çok da umurumda değil. Motor biniyoruz. Böyle çok da acayip bir konfora da ihtiyacım yok. Gencim, kuvvetliyim. Halim, vaktim, gücüm yerinde. Ondan sonra ee, havalı motorlar seviyorum. Çizgisi hoşuma gidiyor. Zaten Ducati seviyorum. Ee, şehir içerisinde çok motosiklet e, kullanmıyorum veya daha küçük bir motosikletim var. İşte bir ne bileyim bir skuter olur. Bir yüz yirmi beş iki yüz elli C C daha küçük bir motosikletim var. Ee, ben zaten onu kullanıyorum. Diyen arkadaşlar e, bu motosikleti tercih edebilirler. Çünkü bu tam da böyle bir motor. Ee, mesela şimdi köprüde yine ciddi rüzgar var. Hani gerçekten başarılı bu rüzgarda bile, yan rüzgarda burada çok ciddi bir rüzgar geliyor. Buradan. Bu yan rüzgarda bile hiç etkilenmiyor. Yani işte siz de gidiyorsunuz. Geç bakalım. Tavşan. Neydi o? Minyon muydu? Evet, minyon geçti. Ondan sonra bu, bu tarz sürücüler böyle bir motosikleti tercih edebilirler. Ee, sizlere tavsiyemdir. Yine bir testin sonundayız. Motoru götürüp teslim edeceğiz. Başka bir testte sizlerle beraber olmak üzere. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, tavsiyeleriniz, öğrenmek istedikleriniz, duymak istedikleriniz, testle alakalı alakasız, sürüşle alakalı alakasız ne varsa bunlarla ilgili e, yorumlarda buluşalım derim. Peki, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.